Selam kızlar. Bugün sizlerle çok ilginç bir konuyu paylaşacağız. Erkeklerin bizden gerçekten ne istediğini hiç merak ettiniz mi? İşte bu videoda tüm cevapları bulacaksınız. Hazır olun çünkü bazıları sizi şaşırtabilir. Hadi başlayalım. İlk olarak 1 numara. Dürüstlük ve sadakat. Güven her şeydir. Erkekler güvenebilecekleri birini ister. Bu ilişkilerin temel taşıdır. Yalanlar mı? Bittiği nokta. Güven bir kez kırıldığında onarılması çok zordur. Sonra 2 numara, saygı. Saygı olmadan aşk da olmaz. Aşk önemlidir ama saygı olmadan hiçbir şey yürümez. Saygı, sağlıklı bir ilişkinin anahtarıdır. Erkekler fikirlerine, kararlarına ve çabalarına değer verilmesini ister. Bu onların kendilerini önemli hissetmelerini sağlar. 3 numara, anlayış ve destek. Zor zamanlarında yanında olmak ve hayallerine saygı duymak mı? İşte bu altın değerinde. Bu, erkeklerin kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. 4 numara, dram ve tripten kaçınmak. Sürekli tartışmalar ve sessiz kalmalar mı? Çok yorucu. Açık ve net iletişim çok önemli. Sorunları konuşarak çözmek her zaman daha iyidir. Bu yanlış anlamaları önler. 5 numara, doğallık ve samimiyet. Rol yapmaktansa gerçek olmak. Erkekler gerçek ve eğlenceli olan kadınlara çekilir. Bu ilişkinin daha sağlam olmasını sağlar. 6 numara, özgürlüğe saygı. Bazen erkeklerin yalnız kalmaya veya arkadaşlarıyla bir gece dışarı çıkmaya ihtiyacı olur. Bu sizi sevmedikleri anlamına gelmez. Onlara bu alanı tanımak ilişkinizi güçlendirir. Unutmayın, erkeklerin çok stresli hayatları var ve bazen kafa dinlemek için her şeyden uzaklaşmak ister, daha iyi olmak için, sizi sevmediği için değil. 7 numara, kendine bakım ve özgüven. Kendine bakmak ve kendini sevmek mi? Çok çekici. Özgüven her şeyi değiştirir. Kendine bakmak ve kendini sevmek mi? Çok çekici. Özgüven her şeyi değiştirir. 8 numara, iyi bir dinleyici olmak. Her şey konuşmakla ilgili değil. Her şey konuşmakla ilgili değil. Erkekler de sorunlarını paylaşmak ister. Gerçekten dinlemek fark yaratır. Erkekleri dinleyin ve onlarla dertleşin. Bu onlara çok iyi gelecektir. 9 numara, olumlu ve enerjik olmak. Sürekli negatiflik insanı tüketir. Erkekler hayatlarına neşe ve enerji getiren kadınları sever. Bu ilişkinin daha keyifli olmasını sağlar. Ve son olarak 10 numara, sadelik ve küçük şeylere değer vermek. Pahalı hediyeler güzeldir ama erkekler küçük, samimi jestlerden mutlu olan kadınlara değer verir. Bu ilişkinin daha anlamlı olmasını sağlar. Bir gülümseme veya içten bir teşekkür mü? Paha biçilemez. Hepsi bu. Sizi seven erkeği sevin, o sizi bir ömür sevecektir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bir dahaki sefere görüşürüz.